Don't keep going pretty boy.
Ah, gitme zamanı geldi. Bu şehirde bana göre hiçbir şey kalmadı sanırım. Kendine iyi bak.
Yalın kalan kalpler, gözlerde umut ışığı, dışarıda aranan umutlar mı, daha acımasız geçen yıllar mı, bana göz çevirensiz insanlar mı, duygularım karşılıksız. Teksin, yalnızsın, herkesin farkındasın. Bir ses, bir nefes, boş odalarla dolu kırık kalbin. Bulabildim mi doğruyu, sesim çıkar mı? Bağırabilsem insanlar anlar mı? Bakar mı bir kez? Kimse kimsenin umrunda değil diyen attı en büyük yalanı. Tek yaptıkları umursamaktı kendinde olmayan sızıları. Geleceğin için ağlarken nasıl bu kadar emin yürüyorsun? İçinde artan boşluklara durup selam veriyorsun. Boş aynalar bile yüzünü göstermez artık. Elindeki bıçak kesmiyor, ipini bağlasan iyi olur artık. Dön bak arkaya, neler kaybettin boşa geçen 24 yıl ve dostlarından geriye kalan hatalar. Herkes sorar, kimse cevabı beklemez. Gelen gider, ardında kalanları soranlar sevilmez. İçimde artan boşlukların karşılığı asla verilmez.
Aa, hayır. Lütfen şimdi ağlama. Sen bensiz daha güçlü olacaksın. Seni bekleyen güzel bir gelecek var.